Bazen hayat size bir seçim sunar. Kendi geleceğinizi mi yoksa bir yabancının hayatını mı kurtaracaksınız? Burak için bu seçim Konya'nın en işlek caddesinde saniyeler içinde yapılması gereken bir karardı. Sabahın erken saatleriydi ve Alaeddin Keykubat Caddesi henüz tam anlamıyla canlanmamıştı. Burak Kaya sırt çantasını omuzlarında hissederek koşuyordu. Nefesi bu halinde çıkıyor. Her adımda kalbinin çarpıntısını duyabiliyordu. Saat 845'ti ve ona sadece 15 dakika kalmıştı. Doktor Canan Özkan'ın kuralları netti. Sınav kapısı tam saat 900'de kapanır. Bir dakika bile tolerans yoktu. 4 yıldır bu anı bekliyordu. Kardiyoloji final sınavı. Dönem notunun %40'ını oluşturan, mezuniyet için kritik olan hayallerinin kilit taşı bu sınav. Aklından geçen bilgiler karmakarışıktı. Elektrokardiyogram okumaları, miyokard enfarktüsü belirtileri, kalp ritim bozuklukları. Sakin ol Burak diye mırıldandı kendi kendine adımlarını hızlandırarak. Çalıştın bunun için her gece, her hafta sonu. Arkasından gelen klakson sesini duydu ama aldırmadı. Konya trafiği her zamanki gibi yoğundu ama bugün farklıydı. Bugün gelecek belirlenen gündü. Ailesinin köydeki küçük evinde telefon başında bekleyen annesini, babasının yorgun ama umutlu gözlerini düşündü. Onlar için de çalışıyordu. Ailesini yoksulluktan kurtarmak, doktor olmak, saygın bir meslek sahibi olabilmek için eczaneye uğrayıp ders çalışma malzemelerini alması gerekiyordu. Sağlık eczanesinde partime çalışarak geçimini sağlıyordu. Ama bugün Mehmet abi ona izin vermişti. Git sınavına odaklan oğlum demişti. Dün akşam başarın bizim de gururumuz. Caddedeki kalabalık arasından geçerken zihninde son tekrarları yapıyordu. Akut koroner sendrom, ST elevasyonlu miyokard enfarktüsü, angina pectoris. Her kelime, her terim önemliydi. Geleceğinin anahtarlarıydı bunlar. Birden duraksadı. Önündeki lüks Mercedes'in yanında bir kadın yere yığılmıştı. Zarif kıyafetleri, mücevherleri parlıyordu ama yüzü solgun, nefes alışında zorlanıyor gibiydi. Şoförü panikle arabanın etrafında dolanıyor, ne yapacağını bilemiyor gibiydi. "Hanımefendi, hanımefendi" diye bağırıyordu şoför. "Ne oldu size? Ambulans çağırayım mı?" Burak'ın tıbbi eğitimi devreye girdi. Kadının pozisyonu, soluk alış şekli, yüzündeki ifade, kalp krizi belirtileriydi bunlar. Ama saati kontrol etti. 848. Sadece 12 dakika kalmıştı. Kafası karıştı. İçindeki ses onunla konuşuyordu. Geç kaldın. Koş.
Bu senin tek şansın. Ama başka bir ses, daha güçlü bir ses. Ona farklı bir şey söylüyordu. Sen doktor olmak istiyorsun. Doktorluk şimdi başlıyor. Kadın Sevgi Yılmaz soluk soluğa yerde yatıyordu. Gözleri yarı kapalı, eli göğsünü kavramıştı. Klasik miyokard enfarktüsü belirtileriydi bunlar. Burak bunları kitaplarda okumuştu ama şimdi gerçekti. Canlıydı. Hemen önündeydi. "Lütfen, nefes alamıyorum," diye fısıldadı kadın. Burak'ın ayakları dondu kaldı. Üniversite kampüsü sadece 5 dakika uzaktaydı. Koşarsa hala yetişebilirdi. Ama bu kadın, bu kadın ölüyor olabilirdi. Çevresindeki insanlar meraklı gözlerle bakıyordu ama kimse yaklaşmıyordu. Modern şehir hayatının acımasızlığıydı bu. Herkes kendi işiyle meşguldü. Kendi sorunlarıyla. Şoför hala panikte telefonla birini aramaya çalışıyordu. "Tarık Bey, hanımefendi, hanımefendi fenalaştı. Ne yapayım?" Burak derin bir nefes aldı. Zihninde Doktor Canan'ın sert sesini duydu. "Kurallar kurallardır Burak. Kapı 9'da kapanır." Ama sonra kendi sesini duydu. Daha güçlü, daha net. "Sen insan hayatı kurtarmak için doktor olmak istiyorsun." Kararını verdi. Çantasını yere bırakıp kadının yanında diz çöktü. "Ben tıp öğrencisiyim," dedi şoföre. "Ambulans çağırdınız mı?" "Çağırdım. Geliyorlar," dedi şoför. Sesinde hafif umut belirdi. Burak kadının nabzını kontrol etti. Zayıf ama düzenli. Soluk alışını gözlemledi. "Hanımefendi, beni duyabiliyor musunuz?" o diye sordu. Sakin bir sesle. Sevgi gözlerini açmaya çalıştı. "Kim, kimsiniz?" "Burak, size yardım etmeye çalışıyorum. Göğsünüzde ağrı var mı?" "Evet, çok şiddetli. Sanki eziliyor." Bu kesin miyokard enfarktüsü belirtisiydi. Burak onu doğru pozisyona getirdi. Soluk almasını kolaylaştırmak için. Tıbbi bilgisi devreye girmişti ama aklının bir köşesinde saat tik tak ediyordu. 82 8 dakika. Sevginin gözleri Burak'ın yüzüne odaklandı. Siz bir yerlere yetişmeye çalışmıyordunuz. Koşuyordunuz. Burak güven verici bir gülümseme sergiledi. "Şimdi önemli olan sizsiniz hanımefendi." Uzaktan ambulans sireni geliyordu ama Burak biliyordu ki o siren aynı zamanda kendi geleceğini de götürüyordu. 855 5 dakika. Ama artık geri dönüş yoktu. Burak Kaya hayatındaki en önemli kararı vermişti. Ambulans sireni yaklaşıyor, Burak'ın kalbi de aynı hızla atıyordu. Ama artık sadece kendisi için değil, önündeki kadın için de. Sevgi Yılmaz'ın soluk alış şekli biraz düzelmişti ama durumu hala ciddiydi. "Hanımefendi, sakin kalmaya çalışın," dedi Burak. Sesinde doğal bir otorite vardı. Sanki 4 yıllık tıp eğitimi bu an için birikiyor gibiydi.
Nefes alırken burnunuzdan alıp ağzınızdan verin. Yavaş ve düzenli. 87 3 dakika. Zihninin bir tarafında Doktor Canan'ın soğuk sesini duyuyordu. Sınav kuralları kesindir Burak. Geç kalanlar sınava giremez. Bu dönem için şansınız sona erer ama gözleri Sevgi'nin yüzüne odaklandığında o ses kayboluyordu. Şoför Mehmet abi nervously telefonu elinde tutuyordu. Tarık Bey, ambulans geliyor ama burada bir genç var. Tıp öğrencisiymiş. Yardım ediyor. Burak Sevgi'nin nabzını tekrar kontrol etti. Biraz güçlenmişti. İyi işaretti. Daha önce kalp probleminiz oldu mu? Diye sordu. 2 yıl önce trafik kazasında. Sevgi'nin sesi titriyordu. O zamandan beri panik atakları geçiriyorum. Ama bu farklı, bu çok daha kötü. Şu anda kullandığınız ilaçlar var mı? Çantamda, kalbim için. Burak çantayı kontrol etti. İçinde kalp ilaçları vardı. Nitrogliserin ve beta blokerler. Bu kadın gerçekten kalp hastasıydı. Durumu daha da ciddileşiyordu. 8 inugun bir dakika ambulans sonunda geldi. Paramedikler koşarak yaklaştılar. Durum nedir diye sordular. Akut miyokard enfarktüsü şüphesi, dedi Burak profesyonel bir dille. 38 yaşında kadın hasta. Göğüs ağrısı, dispne, terleme mevcut. Daha önce kalp problemi hikayesi var. Nabız zayıf ama düzenli. Kan basıncını ölçemedim ama hipotansif görünüyor. Paramedikler şaşırdı. Doktor musunuz? Tıp öğrencisi. Dördüncü sınıf. İyi iş çıkarmışsınız, dedi baş paramedik. Biz devralıyoruz. 92. Sevgi sedaya alınırken Burak'ın gözlerine baktı. Gözlerinde derin bir minnettarlık vardı. Sizin adınız neydi? Burak. Burak Kaya. Teşekkür ederim Burak. Siz benim için önemli bir şeyden vazgeçtiniz değil mi? Burak gülümsemeye çalıştı ama içi acıyordu. Bazı sınavları tekrar alabilirsiniz. Bazı hayatları alamazsınız. Ambulans sirenleriyle uzaklaştı. Mehmet abi şoför Burak'ın yanına yaklaştı. Oğlum sen gerçekten doktor olacak malzemesinsin, dedi. Tarık Bey'e bu olayı anlatacağım. Emin ol ki bu iyiliğin karşılıksız kalmayacak. Burak omuz silkti. Ben sadece doğru olanı yaptım. Mehmet abi cebinden kart vizit çıkardı. Burak'ın telefon numarasını aldı. İsmini de alabilir miyim? Burak Kaya. Ama gerçekten gerek yok. Var oğlum var. Tarık Yılmaz kimini unutmaz. Sen de unutulmayacaksın. Mehmet abi uzaklaştıktan sonra Burak tek başına kaldı. Aydın Keykubat Caddesi artık tamamen canlanmıştı. İnsanlar işlerine koşuyordu. Tramvay gelip geçiyordu. Hayat devam ediyordu. Sanki hiçbir şey olmamış gibiydi ama Burak'ın dünyası değişmişti. Telefonu çaldı. Doktor Canan'dan mesaj, sınava katılmayan öğrenciler bu dersi tekrar almak zorunda kalacaktır.
Mazeretiniz ne olursa olsun, derin bir nefes aldı. 4 yıllık emek, ailesinin umutları, kendi hayalleri hepsi bir anda yok olmuştu. Ama garip bir şekilde pişmanlık duymuyordu. Üniversiteye doğru yavaş yavaş yürümeye başladı. Artık koşmasına gerek yoktu. Sınav bitmişti zaten. Kampüse vardığında arkadaşları çıkıyordu. Yüzlerinde yorgunluk ama aynı zamanda rahatlama vardı. "Burak, neredeydin yahu?" diye sordu en yakın arkadaşı Emre. Doktor Canan çok sinirliydi. Adını 3 kez çağırdı. "Bir acil durum vardı," dedi Burak sadece. "Ne acil durumu? Sınav kaçırılır mı hiç?" Burak anlatmak istemedi. Anlatsalar da anlamazlardı muhtemelen. Onlar için sınav her şeydi. Burak için de öyleydi. Ta ki bu sabaha kadar bu dersi tekrar almak zorunda kalacaksın. Farkında mısın? Dedi Emre endişeyle. Farkındayım. Ve bu demek oluyor ki mezuniyet bir yıl erteleniyor. Ailenin durumu nasıl? Mali açıdan dayanabilir misiniz? İşte asıl sorun buydu. Babası köyde küçük bir çiftlikten zor geçinen bir adamdı. Annesinin temizlik işleriyle kazandığı paranın tamamı Burak'ın eğitimi için harcanıyordu. Bir yıl daha telefonu çaldı. Annesiydi. "Oğlum, nasıldı sınav?" Burak yutkundu. "Anne, uzun hikaye. Akşam ararım sizi. Tamam mı?" "Tamam oğlum. Ama sesin değişik. Bir şey mi oldu?" "Hayır anne, sadece yorgunum." Telefonu kapattığında gerçeklik ağır ağır çöküyordu üzerine. Bir kadının hayatını kurtarmıştı belki ama kendi geleceğini mahvetmişti. Bu karar doğru muydu? İçindeki ses hala konuşuyordu. Evet, doğruydu. Ama bu iç huzur dışarıdaki fırtınanın şiddetini azaltmıyordu. Ertesi gün Burak, Doktor Canan Özkan'ın ofisinin önünde bekliyordu. Kapının ardında profesörün soğuk sesini duyabiliyordu. Başka bir öğrenciyle konuşuyordu. Kalbinin çarpıntısı dün Sevgi Hanım'ı kurtarırkenki kadar şiddetliydi ama bu sefer kendi geleceği için. "İçeri gelebilirsiniz, Burak," dedi. Doktor Canan kapıyı açarken ofis, tıp kitaplarıyla dolu raflar, duvarlardaki diplomalar ve ödüllerle etkileyiciydi. Doktor Canan masasının arkasına oturdu. Gözlüğünü düzeltti. 45 yaşındaki bu kadın Türkiye'nin en saygın kardiyologlarından biriydi. Onun derslerinde başarılı olmak, kardiyolog olma hayalinin temeli anlamına geliyordu. "Açıklama yapmak istediğinizi varsayıyorum," dedi doktor dosyaları karıştırırken. "Evet hocam, dün sabah Burak doktor.
Canan onu kesti. 17 yıldır bu üniversitede ders veriyorum. Bu sürede binlerce öğrenci gördüm. Her birinin kendince önemli mazeretleri vardı. Ama kurallar kurallardır. Hocam, bir kadının hayatını kurtarmaya çalışıyordum. Kalp krizi geçiriyordu ve admirable dedi Doktor Canan. Ama sesinde sertlik vardı. Ancak siz henüz doktor değilsiniz. Daha öğrencisiniz ve öğrenciliğin birinci kuralı eğitiminizi tamamlamaktır. Burak'ın sesi titredi. Hocam lütfen. Bu sınav benim için hayati önem taşıyor. Ailem her öğrenci için hayati önem taşıyor. Burak, eğer herkes için istisna yaparsam sistemin anlamı kalmaz. Doktor Canan gözlüğünü çıkarıp temizledi. Bu dersi tekrar almanız gerekecek. Gelecek dönem. Bu kelimeler Burak'ın kalbine bıçak gibi saplandı. Gelecek dönem demek bir yıl gecikmek demekti. Bir yıl daha ailesine maddi yük olmak demekti. Hocam ben gerçekten karar kesindir Burak, üzgünüm. Odan çıkarken Burak'ın zihninde Doktor Canan'ın soğuk tonları çınlıyordu. Koridor boyunca yürürken diğer öğrencilerin kendisine baktığını hissediyordu. Haber yayılmıştı muhtemelen. Sınavı kaçıran çocuk artık oydu. Kampüsten çıkarken telefonunu açtı. Annesinden 3 arama, babasından 2 mesaj, içinde büyüyen endişeyi bastırmaya çalıştı. Onlara nasıl açıklayacaktı? Akşam ailesini aramak zorundaydı. Telefonu elimde tutarken parmaklarının titrediğini fark etti. Burak, oğlum, nasılsın? Annesinin sesi her zamanki gibi sevgi doluydu. İyiyim anne. Siz nasılsınız? Biz iyiyiz. Baban tarladan yeni geldi. Sınav nasıl geçti? Söylememiştin dün. Burak yutkundu. Anne, size bir şey söylemem gerekiyor. Sesin tonundaki değişimi anne kalbi hemen fark etti. Ne oldu oğlum? Bir şey mi oldu? Sınava giremedim anne. Telefon hattı sessizliğe büründü. Bu sessizlik Burak için en acı anlardandı. Ailesi onun başarısı için o kadar fedakarlık yapmıştı ki nasıl giremedin? Babasının sesi devreye girmişti. Telefon hoparlörde olmalıydı. Yolda bir kadın kalp krizi geçiriyordu. Ona yardım etmek zorunda kaldım. Oğlum, dedi babası. Sesinde hayal kırıklığı ve endişe karışımı. Sen doktor olmak için okuduğunu unuttun mu? Önce eğitimini tamamlaman lazım. Biliyorum baba ama annesinin sesi titriyordu. Oğlum, biz senin için ne yaptık biliyor musun? Baban sabah akşam tarlada çalışıyor.
Ben temizlik işlerinde didiniyorum. Hepsi senin okuman." Bu sözler Burak'ın kalbini parçalıyordu. Çünkü doğruydu. Ailesi onun için her türlü fedakarlığı yapıyordu. "Bu dersi ne zaman tekrar alabilirsin?" diye sordu babası. "Gelecek dönem. Ama bu demek oluyor ki mezuniyetim bir yıl ertelenecek." Tekrar sessizlik. Bu sefer daha uzun, daha ağır bir sessizlik. "Bir yıl daha," diye mırıldandı annesi. "Oğlum, biz nasıl karşılayacağız bu masrafları?" İşte Burak'ın korktuğu an gelip çatmıştı. Mali gerçekler. Ailesi zaten son kuruşlarını onun eğitimi için harcıyordu. "Anne, bir yolunu bulurum. Daha fazla çalışırım. Eczanede daha uzun saatler." Burak babası sert bir tonla konuştu. "Sen ne yaptığının farkında mısın? Kendi geleceğini riske attın bir yabancı için." O yabancı değildi baba. O bir insandı. Ölüyordu ve sen onun için kendi hayatını mahvettin. Bu sözler Burak'ı derinden sarstı. Mahvetmişti demek doğru muydu? Ama ailesinin gözünden bakınca bir yıl daha okul masrafı Burak. Bir yıl daha kira, kitap, harçlık. Bunları nereden karşılayacağız? Burak telefonu kapattığında dünya onun üzerine çökmüş gibiydi. Ailesinin hayal kırıklığı, maddi endişeler, gelecek belirsizlik hepsi birden üzerine yüklenmişti. Ama en garip yanı şuydu ki hala pişmanlık duymuyordu. Sevgi Hanım'ın yerde yattığı o anı hatırlayınca yine aynı kararı verecektiğin emindi. Bu da onu daha da karmaşık duygulara itiyordu. Doğru olan her zaman kolay olan mıydı? Bu soru sadece Burak'ın zihninde değil, şehrin diğer ucunda lüks bir ofiste oturan başka birinin de zihnindeydi. Tarık Yılmaz, Yılmaz Holding'in cam duvarlarla çevrili ofisinde Konya'nın panoramik manzarasına bakıyordu. Ama aklı manzarada değildi. Karısının hastanede yattığı o ilk gece Mehmet'ten dinlediği hikayede takılıp kalmıştı. "Tarık Bey," dedi Mehmet o gece hastanede. "Hanımefendini kurtaran genç, o çok özel biriydi." "Ne demek istiyorsun?" Koşuyordu. Aceleyle bir yerlere gidiyordu ama hanımefendiyi görünce duraksadı ve sonra kendi işini bırakıp ona yardım etti. Tıp öğrencisiymiş. Tarık o anda çok fazla önemsememişti. Karısı yoğun bakımdaydı. Kafası karmakarışıktı. Sadece akademik başarın için değil, insani değerlerin için. Bu burs eğitiminin tamamını kapsayacak. Ayrıca mezun olduktan sonra hastanelerimizde staj imkanın olacak. Zarf Burak'ın ellerine uzatıldı. Ama Burak tereddüt ediyordu. Ben hayırseverlik kabul edemem." "Bu hayırseverlik değil," dedi Tarık gülümseyerek. "Bu adalet. Sen bizim için değerli bir şey yaptın. Biz de senin için değerli bir şey yapıyoruz."
Komşular alkışlamaya başladı. Hatice teyze gözlerini siliyordu. "Kabul et oğlum," dedi Hatice teyze. "Bu senin hakkın." Burak zarfı eline aldı ama hala kararsızdı. "Bir şartımız var tabii," dedi Sevgi gülümseyerek. Burak endişeyle baktı. "Doktor olduktan sonra aynı şekilde insanlara yardım etmeye devam edeceksin. Çünkü dünyanın senin gibi doktorlara ihtiyacı var." Bu sözler Burak'ın kalbini doldurdu, gözleri doldu. "Teşekkür ederim," diye fısıldadı. "Gerçekten teşekkür ederim." Bu sözler Burak'ın dudaklarından çıkarken sanki hayatının yeni bir döneminin kapıları açılıyor gibiydi. Ama Tarık henüz bitmemişti. "Burak, bir şey daha var. Bu burs sadece okul masraflarını değil, ailene destek olman için de aylık bir ödenek içeriyor. Artık part-time çalışmak zorunda olmayacaksın. Sadece derslerine odaklanabilirsin." Bu kelimeler Burak'ı sarsamıştı. 4 yıldır hayal ettiği şeydi bu. Sadece okumak, sadece öğrenmek, para endişesi yaşamadan. "Ama en önemlisi," dedi Sevgi Burak'ın gözlerine bakarak, "sen bana tekrar yaşamak için neden olduğunu gösterdin." Bu sözlerin anlamı Burak için henüz belirsizdi. Ama Sevgi devam etti. "O kazadan sonra, 2 yıl önce geçirdiğim trafik kazasından sonra hayata olan inancımı kaybetmiştim. İnsanlara güvenemiyordum. Sürekli korku içinde yaşıyordum." Gözleri doldu. "Ama sen bir yabancı için her şeyini feda etmeyi göze aldın. Bu bana insanların hala iyi olabileceğini hatırlattı." Tarık karısının omzuna dokundu. "Sevgi o günden sonra çok değişti. Artık eskisi gibi korkmuyor. Hayata daha pozitif bakıyor. Çünkü sen bana umut verdin Burak," dedi Sevgi, "sadece hayatımı kurtarmadın. Ruhumu da kurtardın." Komşular bu diyalogu sessizce dinliyordu. Bu sadece maddi yardım hikayesi değildi artık. Bu insanlık hikayesiydi. Burak 3 hafta önce verdiği kararı tekrar düşündü. O sabah Alaettin Keykubat Caddesi yaşadığı dilemi hatırladı. Sınav mı yoksa hayat mı? "Bazen," diye mırıldandı Burak. "Doğru kararı verdiğinizi sanıyorsunuz ama sonuçlarından korkuyorsunuz. Ama şimdi görüyorsun," dedi Tarık. "Doğru kararlar her zaman ödüllendirilir. Belki hemen değil ama mutlaka." O anda Burak'ın telefonu çaldı. Doktor Canan'dan bir mesaj geldi. "Burak, acil olarak ofisime gelebilir misin? Önemli bir konu görüşmek istiyorum." Burak telefona baktı. Sonra Tarık'a, "Galiba hocam da durumu öğrenmiş. Üniversiteyle görüştük," dedi Tarık gülümseyerek. "Doktor Canan çok anlayışlı bir hanım çıktı. Senin durumunu açıkladığımızda o da çok etkilenmiş." Ertesi gün Doktor Canan'ın ofisindeydi Burak. Ama bu sefer atmosfer çok farklıydı.
Burak, dedi Doktor Canan gözlüğünü çıkarıp temizleyerek. Dün çok etkileyici bir hikaye dinledim. Burak sessizce bekledi. Yılmaz ailesi beni ziyaret etti. Senin o gün ne yaptığını anlattılar. Doktor Canan'ın sesinde artık soğukluk yoktu. Ben kuralların önemini vurgularken bazen insanlığın daha önemli olduğunu unutuyorum. Hocam seni dinle Burak. O gün verdiğin karar bir tıp öğrencisinin verebileceği en doğru karardı. Çünkü tıp sadece bilgi değil merhamet de gerektirir. Doktor Canan masasından bir dosya çıkardı. Bu dönem sınavını telafi etmen için özel bir imtihan düzenleyeceğim ama daha da önemlisi sen artık benim en gururlandığım öğrencimsin. Burak'ın gözleri doldu. Teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür etmeliyim. Sen bana gerçek hekimliğin ne demek olduğunu hatırlattın. 6 ay sonra Burak Yılmaz Holding'in özel hastanesinde stajyer doktor olarak çalışıyordu. Kardiyoloji bölümündeydi ve işini tutkuyla yapıyordu. O gün nöbetindeyken acil servise bir hasta geldi. Yaşlı bir adam, göğüs ağrısı şikayeti vardı. Burak hemen müdahale etti. Amca sakin olun. Ben sizinle ilgileneceğim, dedi hastaya. İşlemler sırasında adam Burak'ın ismini öğrendi. Burak Kaya mı? Sen o ünlü çocuk musun? Gazetede okumuştum. Sınavını feda ederek bir kadının hayatını kurtaran Burak gülümsedi. Sadece doğru olanı yaptım amca. Doğru olan, dedi yaşlı adam düşünceli bir şekilde. Keşke herkes senin gibi düşünse. Tedavi bittikten sonra Burak hastanın yanına oturdu. Amca, size bir şey söyleyeyim mi? O gün ben kaybettiğimi sanıyordum ama aslında kazanmıştım. Neyi kazanmıştın? Kendime olan saygımı. Ve şunu öğrendim ki yardım etmek her zaman geri döner. O akşam evine dönerken Burak gökyüzüne baktı. 6 ay önce o helikopterin iniş yaptığı bahçe şimdi küçük bir çiçek bahçesine dönüşmüştü. Annesi oraya çiçekler ekmişti. Bu hikaye herkese bir şey öğretmeli diye düşündü. İyilik yapmak hiçbir zaman yanlış değildir. Telefonu çaldı. Sevgi Hanım'dan bir mesaj. Bugün doktor kontrolümdeydim. Kalbim mükemmel çalışıyor. Hep senin sayende. Teşekkürler. Hayat kurtarıcım. Burak gülümsedi. Bazen hayat size en beklemediğiniz şekilde teşekkür ederdi. O gece ders çalışırken penceresinden dışarıyı izledi. Konya'nın sokakları sakinleşmişti ama biliyordu ki yarın yine birileri yardıma ihtiyaç duyacaktı ve o hazır olacaktı. Çünkü o artık sadece Burak Kaya değildi. O Burak Kaya doktordu ve onun misyonu hayat kurtarmaktı. Kitabının sayfasını çevirirken aklına o sabahki sorusu geldi.
Doğru olan her zaman kolay olan mıydı? Cevap artık çok netti. Hayır ama her zaman değerdi ve bu cevapla birlikte Burak'ın hikayesi son bulmuyordu. Aslında o gün gerçek hikayesi başlamıştı. Çünkü gerçek kahramanlar bir kez kahraman olmazlardı. Her gün her fırsatta kahraman olmaya devam ederlerdi.